Abi ağaçlar dalgalanıyor rüzgardan.
Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. PUBG Mobile'in internetsiz versiyonu vardı hatırlarsanız. Onu çekmiştim. Güncelleme gelmiş, silah deseni gelmiş ücretsiz, yeni modlar falan gelmiş. Şöyle bir kısaca bakacağız arkadaşlar. Eğlenceli, böyle vakit geçirebileceğiniz bir oyun, onu söyleyebilirim. Bu arada girdiğinizde direkt size şöyle bir ödül geliyor. Çanta var. Karakter veriyor. Scar deseni veriyor ve Kar98. Tabii Kar98 hangisi? Şu arkadaşlar. PUBG Mobile'deki Godzilla var ya, böyle seviye atlamalı. Bu 3. seviye falan olması lazım. Onu veriyor. Şöyle bir tamam diyelim. Şurayı bir hemen şunları bir arttıralım abi. Şunları düzenleyelim. Bunu very high yapalım. Save diyelim. Aydınlatmayı biraz azaltabiliriz oyundaki. Çok ışık vuruyor çünkü. Şimdi arkadaşlar buradan geri gidelim. Buradan envantere git diyor. Şu ok kalıyor bazen. Onda bir sıkıntı yok. Biz tabii ne yapacağız? Biz Victor'cuyuz abi. Victor'un üstüne şu an ne giydirebiliriz? Beleşe bu var. Bunu giydirebiliriz. Burada level kasıyorsunuz. Normal oynayarak arkadaşlar. İsterseniz de elmas, yani internetinizi açıp reklam izleyip elmas kasabilir. Bu elbiselerin hepsini çıkartabilirsiniz. Kilitli olanların. Şimdi çanta gelmişti bize. 2 seviye olması lazım. Aynen onu da alalım. Silah desenleri Scar geldi şöyle. Sol tarafta şu desen gözükmüyor ama şu sağda gördüğünüz gibi böyle gümüş altın karışımı olan desen oyun içinde gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Seçtiğinizde. Kar 98. Gördüğünüz gibi <laughs> burada abi aynısı değil mi ya? Şöyle bakarsak. Aynısı abi. Hiçbir farkı yok. Aynen aynısını getirmişler. Beleşe <laughs> 3 seviye Godzilla Kar 98. Tabii şimdi onu oyun içinde de bulmamız lazım. Şuraya nickimizi yazıyoruz arkadaşlar hemen. INTV Rooster yazalım. Save diyelim. Size burada güzel bir şey göstereceğim. Hemen şöyle maç kısmını göstereyim. Klasik var. Storm var. Böyle biraz daha rüzgarlı. Mini map var. TDM 4v4 var. AVM var. Yine TDM haritasında. Biz normal klasik girelim. Burada eski hatırlayacağınız binalar da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir girelim. Neredeyiz? Ha, şurada olması lazım orada. Atlayalım. Doğru mu gidiyoruz? Hayır. Şuraya gideceğiz. Ha, şurada.
Havada çok olunca böyle bembeyaz gösteriyor. Aşağıdaki binayı hatırlayanlar, bu hatırladınız mı gençler? Bunun yerine bir bina gelmişti. Erangel'da. Şimdi bir Kar 98 bulacağız. Bir de Scar bulabilir miyiz bilmiyorum ama bakacağız. PUBG Mobile'in ilk binası. Ya oyun aslında güzel arkadaşlar. Dediğim gibi eğlenceli. Vakit geçirebilirsiniz. Şimdi hassasiyet falan hiçbir şey ayarlamadım ben. Şunu alalım. Burada silah yok mu hiç? Şimdi biri gelirse öldürebilir. Botlar da güzel vuruyor yani. Onu da söyleyeyim. 3 seviye şey var orada. Oo. Güzel. Buradan atlayalım. Kuş ayarı bile yapmamışım ya. Şuraya bir girelim abi hızlı bir şekilde. Skoplar. Oy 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 oy. Lazer alalım, bir de 4 alalım. Ve silahlar nerede? Silah yok. Aha. Ne bulduk? M4. La oğlum dur. Otomatik koşmayı biraz yine değiştirmem lazım. Kontrollerden tabii şunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kontrole girdiğinizde normal burada ayarlarınızı da yapabiliyorsunuz. Şimdi yapmaya gerek yok. Biz hemen şöyle bir camlardan atlaması falan normal. Güzel bir şekilde şöyle atlıyor, içeri giriyor falan. Buradan girer mi? Hop, <laughs> içeri uçtuk resmen. Bu ne ya? Groza değil mi? Ha pardon. Burada silah yok. Karı bir bulsam Kar 98'i normalde çabuk çıkıyor yani. Abi bu camdan atlıyordu. Heh, atladık. Şu binayı biliyorsun. Ya binalar aynısı zaten arkadaşlar. Burada var mı? Yok. Ses mi duydum ben? Burada ne olmuş binaya? Binada bir yükselme gördüm. AVM, evet, AVM böyle çıkıyor <laughs> arkadaşlar. 7.62 mermisi var. Bir değişik olay. Şöyle bir sıkayım. Ama bize ne lazım? Bize Kar 98 lazım ki yani onun sesini de duyun. Aha bulduk arkadaşlar karımızı. Bak şimdi. Hop, gördünüz mü? <laughs> Desenli mesenli mavi. Baba. Beleşe desen. Şöyle gidelim. İşte adam da denk gelmedi ya.
Sesler filan aynı. Aslında birazcık daha sesini verebilirim şurada. 3 katlı olan bina. Hangarlar. Yani yapan biraz daha uğraşsa alternatif bir oyun çıkıyor gibi bir şey olacak yani. Şimdi şöyle yapalım. Biz buradan bir çıkalım arkadaşlar. Diğer modu göstereyim. Oyun ismini de gördünüz zaten. Free Survivor Fire Battle. Hemen şuradan modumuzu seçiyoruz. Storm modunu da göstereyim arkadaşlar size. Şöyle başlayalım. Hızlı bir şekilde. Bu biraz daha böyle kırmızı. Aynen. Dediğim gibi. Harita yine aynı. Bu harita küçücüktü. Sadece Pochinki'ydi. Adam kocaman harita yaptı ya resmen. Oyuna. Atlayalım bakalım. O binadan şurada da var bir tane. Ay. İyiymiş. Öyle inelim. Havaya baksanıza. Kıpkırmızı. Hoş. Hiçbir şeyim yok. Haritada gördüğünüz kırmızı şeyler yerlerde arkadaşlar çatışma oluyor. Adam olma ihtimali %100 oluyor. Oy, ne güzel yapmış lan bunu. Vaa, abi bu bizde yok. Şu olay çok güzel değil mi? Bence harika. Abi ağaçlar dalgalanıyor rüzgardan. Beğendim yani bu ayrıntıyı getirmesi. Küçük araçlar var arkadaşlar şöyle. Normal araçlar da var. Buggy de var normalde ama tabii onu bulmak birazcık şey. Bu Sanhok'tan gelmiş sanki buraya. <laughs> Böyle gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Gezebiliyorsunuz. Ya oy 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 dur dur dur, şu görüntüyü de bakmam lazım. Exit. Çok güzel duruyor. Abi. Bence güzel yapmış. Evet arkadaşlar, oyun genel itibariyle bu şekilde. Oyunun ismi zaten başlıkta da yazıyor. Play Store'dan indirebilirsiniz. Oğlum niye gidemiyorum? Biraz kayıyor bu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.